Kekemeliğin oluşumu çok faktörlüdür. Stres, heyecan kekemeliğe yol açmaz. Bunlar var olan kekemeliği artırır. Bu nedenle kaygıları olan bir çocuğun önce kaygılarının giderilmesi kekemeliğinde bir miktar düzelme sağlayabilir. Kekemelik oluşumunda çocukta bir yatkınlık bulunur. Korku, yatkınlığı bulunmayan çocukta kekemeliğe yol açmaz. Kekemeliğe yatkınlığı bulunan çocukta kekemeliğin ortaya çıkmasına yol açar. Bu kişiler korku yaşamasa da başka bir zamanda zaten kekemelik yaşamaya başlarlar. Uzman Doktor Emin Çağlar. Tüm kekemelik vakalarının yaklaşık %90'ı 2 ila 5 yaş arasında meydana gelir. Bu zamanda konuşmanın oluşumu, konuşma işlevini sağlayan beyin yapıları gerçekleşir. Kekemelik büyük olasılıkla bu yaşta kendini gösterecektir. Beyin, kekemelikten sorumludur. Muhtemelen bunu düzenleyen subkortikal yapıları içerir. Subkortikal yapılar, beyin kabuğunun altında yer alan ve çeşitli önemli işlevlere sahip olan beyin yapılarıdır. Bunlar genellikle beyincik, talamus, hipotalamus, hipokampus, amigdala, bazal ganglionlar ve beyincik gibi bölgeleri içerir. Bu yapılar, duyguları düzenleme, hareket kontrolü, öğrenme ve bellek gibi çeşitli önemli işlevleri yerine getirirler. Bu yapılardaki değişiklikler konuşma sorunlarına neden olabilir. Kekemelik ve serebral lateralizasyon arasındaki ilişki üzerine yapılan araştırmalar ilginç sonuçlar ortaya koymaktadır. Normalde dilin işlenmesi sol beyin yarım küresi tarafından yönetilir. Ancak bazı durumlarda, özellikle kekemelik gibi dil bozuklukları olan bireylerde, bu lateralizasyon sürecinde bazı değişiklikler olabilir. Bazı teoriler, kekemeliğin sol beyin yarım küresindeki işlev bozukluğuyla ilişkili olduğunu ileri sürmektedir. Ancak, bazı çalışmalar, sağ beyin yarım küresinin dil işleme sürecinde daha fazla rol oynayabileceğini öne sürmektedir. Bu durumda, kekemelerin dil işleme sürecinde sol beyin yerine sağ beyin yarıküresini daha fazla kullandığı düşünülebilir. Bu tür değişikliklerin iki nedeni olabilir. Birincisi genetik yatkınlıktır. Bir kişinin ailesinde kekemelik varsa, bu torunlara vs geçebilir. İkinci sebep ise, anne karnında kişinin gelişimi sırasında beyinde meydana gelen değişikliklerdir. Çeşitli çevresel faktörler etkileyebilir: kimyasal, fiziksel, biyolojik. Stresli durumlar, şiddetli toksikoz, annenin maruz kaldığı hastalıklar, hamilelik sırasında vücudundaki zararlı maddelere maruz kalma, tüm bunlar fetal beynin işleyişini etkileyebilir. Böyle bir etkinin sonucu sadece kekemelik değil, aynı zamanda konuşma bozuklukları, gecikmiş konuşma veya entelektüel gelişim olabilir.